Herkese merhabalar. Bu videoda Veeam Backup for Salesforce hakkında kısaca bilgilendirme yapmak, bununla beraber kurulum adımlarına bakmak istedim. Veeam Backup for Salesforce yeni duyurulan çözümlerden bir tanesi, yine benzer şekilde SaaS ortamında bulunan verilerin korunmasını sağlayan bir yedekleme çözümü gibi düşünebiliriz. Tabii önemli konulardan bir tanesi diğer SaaS ortamlarında olduğu gibi SaaS içerisinde, bu uygulamalar içerisinde bulunan verilerin sahibi kullanıcıları açıkçası. Dolayısıyla herhangi bir kötü durum için mutlaka yedeklerimizin bulunması ve verilerimizin koruma altında olması gerekiyor. Ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz dersek tabii en çok gördüğümüz şeylerden bir tanesi insan hataları. Burada yanlışlıkla silmelerden, yanlış yetkilendirme dolayısıyla veri kaybına kadar giden süreçlerden bahsedebiliyoruz. Tabii Salesforce konu olduğunda işte bir güncelleme, belki bir veri güncellemesi yapacağız. On binlerce veriyi anında güncelleyebiliyoruz. Dolayısıyla bir yedeğimizin mutlaka olması, ihtiyaç halinde yedeklerden bu verilerin hızlıca dönülmesi en önemli konulardan bir tanesi diyebiliriz. Ne gibi bir ortamımız var? Çok kabaca bir backup sunucumuz olacak. Bunu on-premise olarak bulut ortamına ya da istediğiniz ortama kurabiliyorsunuz. Salesforce'a API'ler üzerinden konuşarak Salesforce üzerinden yedeklerimizi alabiliyoruz. Dosyalar olabiliyor, attachment'lar olabilir, objeler, record'lar. Bununla beraber de metadatalarla beraber field value'larını da alıp aynı şekilde granüler şekilde kurtarma işlemlerini de kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Şimdi arzu ederseniz teknik dokümanlara beraber bakarak kurulumu nasıl gerçekleştiriyoruz, ne kadar kolay, bunu beraber inceleyelim.
Şimdi kaynaklar anlamında olmazsa olmazımız helpcenterveeam.com. Buraya geldiğimizde zaten Salesforce diye arattığımızda 3 tane guide'ımız mevcut. User guide'ımız, Product Overview PDF dosyamız, bununla beraber de Release Notes. Release Notes'lara da mutlaka bakmanızı öneririm. Çünkü burada faydalı bilgiler olabiliyor. İlk başta gözünüze çarpacak. Benzer şekilde API versiyonları, hardware ya da işletim sistemi anlamında gereksinimler. Ben şu an User Guide üzerinden gidiyor olacağım. Burada da ürünün tüm kullanımı hakkında bilgilere erişebilirsiniz. Planlama anlamında nelere ihtiyacımız var? Bir tane sanal makine işimizi görecek. Test ortamında 4 core'lu 6 GB RAM minimum olması gerekiyor. Bununla beraber de backup alacağımız alan kadar esasında bir alan tahsis etmemiz gerekiyor. Neler destekleniyor? CentOS 7, Red Hat ya da Oracle Linux'un 7 ve 8 versiyonları desteklenir durumda.
Tabii backuplanan datayı tutabilmek için ekstra olarak bir PostgreSQL sunucusu ihtiyacımız olacak. Fakat test ortamında kurduğumuz için hani SQL Express gibi düşünebilirsiniz. Kurulumu tek bir sunucu üzerinde ben yapıyor olacağım. Ama production ortamında ayrı bir sunucu olmasında fayda olacaktır. Burada da hani ne kadarlık bir alana ihtiyacım var. Bunu Salesforce üzerinden hani ne kadarlık bir alan kullanılıyor, oradan tahmini bir rakam çıkartılabilir. Bununla beraber file storage kapsamında hem file datasını hem metadataları da tutabilmek için bir alana ihtiyacımız var. O da OPT altında data folder'ı üzerinde tutuluyor. Dolayısıyla hem file datasını hem metadataları da tutabilmek için bir alan hesaplaması ihtiyacı doğacaktır diyelim. Portsal anlamda çok fazla bir şey yok. Hani management server'dan tabii dışarıya çıkabilmek, Salesforce datasını alabilmek için 443'e ihtiyacımız oluyor olacak. Eğer Postgre'yi ya da diğer bileşenleri ayırdıysak da basic, hani temel portlara ihtiyacımız var diyelim. Kurulum anlamında neler yapmamız gerekiyor, onlara bir göz atalım. Şuradan installation'a geldiğimizde script üzerinden ilerlemek isterseniz burada gördüğünüz script'i beraber çalıştırıyor olacağız. Daha sonra da zaten kurulum adımları, konfigürasyon adımları çok kolay bir şekilde karşımıza geliyor olacak. Ya da manuel olarak da kurulum isterseniz de manuel kurulum komutlarına da buradan erişebilirsiniz diyelim. Biz ilk başta şuradaki script üzerinden gidiyor olacağız diyelim ve sunucumuza beraber bir bağlanalım. Şimdi sunucumuza geldiğimizde arka planda bir tane CentOS kurulumu var. Bu kurulum üzerinden ben devam ediyor olacağım. Daha öncesinde hostname'ini de değiştirdim. Update'lerini yaptım. Dolayısıyla ekstra özel bir kurulum içerisinde bulunmuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Şuradaki script'i çalıştırmamız gerekiyor. Bunu aşağıya indirelim. Bunu yapıştırdım. Şifremi giriyorum. Kurulum tamamlandı. Daha doğrusu dosyayı indirdik diyelim. O da burada. Daha sonra bu dosyayı beraber çalıştırıyor olacağız. İkinci adımı SH dosyasını çalıştırdık. Bundan sonrası zaten kurulum adımı, bizlere birkaç soru soruyor olacak. Onları tamamlıyor olacağız. Tamam. Konfigürasyon anlamında ilk olarak bize OPT folder'ında yeterli yer olup olmadığının kontrolünü soruyor. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi metadata ve file backup'ları bu OPT data folder'ı içerisinde tutuluyor olacak. Şu anda yes diye geçiyorum.
Daha sonra da yine konfigürasyon anlamında log rotate servisi ve bu dosyaların oluşturulması için bize soruyor ve bununla beraber de retention, logların retention'ı hakkında ne kadar bir süre istediğimi soruyor. Ben şu anda maksimum 365 olduğu için 365 olarak geçiyorum. Üçüncü adımda da dediğimiz gibi PostgreSQL servisi database'e ihtiyacı olacak demiştik. Bunun da kurulumunu test ortamı olduğu için aynı sunucu üzerinde biz yapıyor olacağız. Yes diye geçiyorum. Şu an PostgreSQL kurulumu bitti. Firewall kuralları için bir uyarı aldık. Bunun da açılması için yes diye geçiyoruz. Daha sonra da Nginx için benzer yes diye geçiyorum. Tamam, şu an Veeam kurulumu tamamlanmış oldu. Şurada altta gördüğümüz URL'e gittiğimizde Access Token'la beraber sisteme giriş yapabiliyor olacağız. Hemen yeni bir sayfa açalım. Devam edelim. Şu an kurulumumuz bitti. İlk önce End User Agreement'ı kabul ettik. Bir tane şifre oluşturalım. Kullanıcı adımız admin. Daha sonra PostgreSQL bağlantılarını yapmamız gerekiyor. Fakat biz script üzerinden kurulumu yaptığımız için burada herhangi bir şey değiştirmemiz gerekmiyor. Burasını olduğu gibi bırakıp devam edebilirsiniz. Salesforce Database olarak Veeam Data, Configuration Database olarak da Veeam'i kullanıyor olacak. Yani bir tanesi backup için, bir tanesi de konfigürasyon database'i gibi düşünebilirsiniz. Şu anda ekstra bir lisans kurmayacağım. Community Edition'da 50 kullanıcılık lisansla beraber geliyor. Dolayısıyla bu test ortamında işimizi görüyor olacak. Lisanslama anlamında aktif kullanıcı sayısı önemli. Tüm aktif kullanıcıların lisanslanacak şekilde kurulum ihtiyacı bulunmakta. Next dedim. Daha sonra da Connected App, yani Salesforce tarafından Connected App ayarlarını yapıp iki uygulamayı birbirine entegre etmemiz gerekiyor API'ler üzerinden konuşabilmesi için. Burada domain name'i istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu hani Veeam Backup for Salesforce'un kullanacağı isim oluyor olacak. Bununla beraber de en önemli noktalardan birisi, biraz sonra bunu giriyor olacağız zaten Salesforce tarafında, callback URL. Bu adımdan sonra Salesforce'a gidiyor olacağız. İçeriye girdim. Setup adımında Şurada Manage Apps diye çıkıyor. Eğer burada çıkmazsa Build tarafında Create Apps diyebilirsiniz. Daha sonra da Connected Apps'lerden New diye <clears throat> devam ediyor olacağız. İsmini veriyorum. Veeam Backup diyelim örnek olarak. Contact e-mail'i olarak bir e-mail adresi girebilirsiniz. Daha sonra yapıştırdığımız, daha sonra kopyaladığımız şuradaki callback adresinde callback URL olarak girmemiz gerekiyor. Enable OAuth settingleri açtıktan sonra ve yetkisel olarak birinci olarak full access, bununla beraber perform request, refresh token, offline access yetkisini vermemiz gerekiyor. Daha sonra burayı save edebiliriz. Burada önemli konulardan birisi buradaki gibi bu değişiklikler 10 dakikaya kadar sürebiliyor. Ben şu an Salesforce'da Developer Edition'dayım bu arada. Dolayısıyla bir hata alırsınız. Biraz sonra tekrar kontrol ediyor olacağız. Bir 10 dakika beklememiz gerekiyor. Continue dedim. Şu an bu access tanımlandı. Daha sonra Veeam tarafına gidip Next diyorum. Hangi ortamı kullanıyorum? Sandbox, production ortamını kullanıyorum ama daha öncesinde Consumer Key ve Consumer Secret'i de buradan almam gerekiyor. Şuradan Manage Consumer Details diyelim. Consumer Key'i aldım, yapıştırdım. Bununla beraber de Consumer Secret'ı aldım, yapıştırdım ve Connect'e bastık. Şu an hatayı görüyorsunuz. Bu 10 dakika neticesinde alabileceğiniz bir hata. Dolayısıyla bir 10 dakika sonra devam ediyor olacağız. Şu an Connect butonu çalıştı sanırım. Timeout oldu. Tekrar seçelim. Tekrar geldiğimizde zaten login olmak istediğimizde <clears throat> gerekli olan access'ler için izin istiyor. Allow dedik. Gördüğümüz gibi successfully connected diye söyledi. Daha sonra da backup schedule'ımızı oluşturabiliriz. Burada saatlik, günlük ya da haftalık diye seçebiliriz. Daha sonra da değiştirebiliriz. Arzu edersek zaten direkt ilk backup görevini oluşturup backup'ını alacak. Daily olarak kalsın şu anda. Finish diyelim. Bir bakalım neler yapıyor. Şu an kurulum adımı tamamlandı. Go to Applications dediğimizde artık Veeam'in içerisine girmiş oluyoruz. Biraz sonra zaten şurada oluşturduğu backup politikası günlük olarak ilk çalışmasını yapıyor olacak. O arada konfigürasyon sekmesine biz bakalım neler var. Salesforce tarafında ilk tabimizde Salesforce organizasyonumuz, bununla beraber company'lerimiz, bununla beraber hangi database'e yedek alıyoruz, hangi uygulamalar üzerinden bağlıyız, bunları görebiliyoruz. Benzer şekilde user ve roller oluşturulabiliyor. Single sign-on anlamında Azure AD ile Authentication'da sağlayabiliyoruz. Alertler kısmında da arzu ettiğimiz alarmları buradan oluşturabiliyoruz.
Lisans kısmı mevcut lisansımız ve About kısmında da support'la ilgili bazı bilgileri buradan rahatlıkla görebiliyoruz ve hatta update kısmında buradan tetikleyebiliyoruz diyelim. Ve özellikle Advanced Settings kısmında da ileriye dönük biraz daha hani farklı ayarlar gerekiyorsa buradan da açabileceğimiz bir panel bulunuyor. Şimdi konfigürasyon kısmından çıktığımızda gördüğümüz gibi in progress durumunda basalım ve statüsünü alalım. Metadataların backup'ları bitmiş. Gördüğümüz gibi burada onlarca backup'lar var. Data kısmında da şu anda backup'ını alıyoruz diyebiliriz. Zaten boş bir organizasyon olduğu için çok fazla bir data yok. Developer Edition'da olduğumu söylemiştim. Şimdi çok kısa süre içerisinde bitecektir. Bununla beraber hem restore sürecine hem yeni bir yedekleme görevi oluşturma sürecine beraber bakıyor olacağız. Şu an backuplama görevimiz tamamlandı. Success'e tıkladığımızda burada rahatlıkla görebiliyoruz. Arka plana geldik. Şimdi Salesforce'a tekrar geldik. Buradan bir tane data silmeye çalışalım. Onun için de account'lara gireceğim. Bir tane account bulup içerisinden data uçuralım. Örnek olarak University of Arizona. Geldim, baktım. Kontakları, opportunity'leri var. İçerisine girdim. Burada işlemler yaptım. Belki değişiklik yaptım. Ama yanlışlıkla silmiş de olabilirim. Yine aynı account'a girelim. University of Arizona. Bir tane opportunity'yi sildik ve hatta şuradan da silme işlemi yapalım. Dediğim gibi yanlışlıkla silme bile bu veri kaybında söz konularından bir tanesi. Şimdi Veeam Backup'a geldim. Restore tabı içerisinde Restore butonuna basmam gerekiyor. Bununla beraber Restore job'unu oluşturuyor olacağız. University Opportunities diyelim. Daha sonra neler kurtarabilirim? Record'ları kurtarabilirim. Silinmiş, merge ya da corrupted field value'larını, dosyaları ya da metadata kurtarma işlemleri yapabiliriz. Salesforce account'unu açarken ben organizasyon ismi vermediğim için boş olarak gelmiş. Bir problem yok. Ne kurtaracağım? Opportunity'lerden silmiştim. Bildiğimiz için direkt onun üzerinden gidelim. Search diyelim. Search dedikten sonra zaten University diye arayalım. İsmi zaten University of Arizona'ydı. Dolayısıyla buradan tüm bilgilere de rahatlıkla erişebiliyorum. Bu işlem sonrası tekrar bir backup alsaydım zaten deleted konumunda da sütununda da bizlere gösteriyor olacaktı. Hepsini kurtarmak istiyorum. Next dedim. Attachment'ları kurtarmak istiyor muyum? Evet. Apply diyelim. Şu anda zaten yok. Bununla beraber obje hiyerarşisini kurtarmak istiyorsanız benzer şekilde açıyoruz. Ve mevcutta kayıtlar varsa overwrite value'larını açabilirim. Bununla beraber Salesforce içerisinde tabii ki otomasyon workflow'lar bulunabiliyor. Arzu ederseniz buradaki otomasyonu tekrar işletmemek adına kapatabilirsiniz.
Daha sonra next ve finish diyelim ve restore job'ımızın çalıştığına bakalım. Zaten restore görevi de kurtarma görevi de hızlıca çalışıyor. In progress'e baktığımızda biraz sonra işleme geçiyor olacak. Şu anda success oldu. Tekrar University of Arizona account'una geldim. Şu anda görmüyorum. Refresh ediyorum. Gördüğünüz gibi silmiş olduğumuz kayıtlar burada tekrar gözükmüş oldu. Dolayısıyla hem yedek almak hem kurtarma süreçlerini yönetmek bu kadar basit. Bununla beraber daha da fazlası var tabii ki. Örnek olarak backup görevinin içerisine bakacak olursak neler yapabilirim? Günlük, saatlik, haftalık yapabilirim. Bununla beraber custom schedule'lar oluşturabilirsiniz. Yani örnek olarak opportunity'lerde bir değişiklik yapmak istiyorum. Ve dolayısıyla hani günlüğün dışarısında sadece opportunity'lerin belli bir süre içerisinde alınmasını istiyorsam örnek olarak 10 dakikalık diyelim. 10 dakikada bir diyelim. İsmini öyle koymuştuk. Daha sonra bu schedule'ı oluşturduktan sonra custom bir obje üzerine de bu schedule'ları atayabilirsiniz. Hani opportunity'ler demiştik. Assign schedule 10 dakikalık schedule'larda da opportunity'leri almasını isteyebilirim gibi esnek şekilde backup görevlerini oluşturabilirsiniz. Bununla beraber hatta file dosyalı attachment'larını da backup'ını isteyelim. Bununla beraber retention policy'lerini buradan ayarlayabilirsiniz. Arka planda aldığım backup dosyalar ne kadar tutulacak? Yine benzer şekilde custom retention policy'leri belirleyebilirsiniz ve daha sonra da eski dosyaların ne olacağını benzer şekilde dosyaya, content ve dokümanlar anlamında retention politikalarını buradan belirleyebiliyorsunuz ve backup görevini ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ihtiyacı bağlı olarak işte farklı backup görevleri farklı ihtiyaçlarda, farklı politikalarda uygulanabilir. Kurtarma süreçleri de az önce gösterdiğimiz gibi diyelim. Salesforce tarafındaki kurulum da hani bir Veeam kolaylığında diyebiliriz. Çok kolaylıkla kurup bugün itibariyle backup almaya başlayabilir. Veri güvenliğinizi bir üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Dinlediğiniz, ayırdığınız vakit için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.